Başaracağına, hastalığını atlatacağına inan. Pozitif ol, moralini yüksek tut. Unutma, her şey inanmakla başlar.
Her zaman gülümse, kanserden korkma.
Mübarizəni əsla buraxmayın. Hər gününüzə şükür edin və səbr edin.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Güneş batanda
kocaman bir kucak açarız yeni günlere.
Dağ ne kadar yüksek olursa olsun muhakkak üstünden yol geçer. Asla vazgeçme.
İnsanı mutlu eden mücadele ve zaferdir.
Hasta olmayan sağlığın değerini bilemez.
Mutluluğun ilk şartı sağlıktır.
Hastanın yaşı değil, hastalığın yaşı önemlidir.
Mücadeleyi asla bırakmayın. Her gün gününüze şükredin ve sabredin.
Dengeli beslenme sağlığın temelidir.
Sağlık en büyük haktır.
LÖSEV hayat verir.
İyilik ver, umut ol.
İyilik vermekten korkma. Lösemili çocuklara umut ol.
Yaşasın lösemili çocuklar.
Sağlıklı olan ev varlıklıdır.
Can parayı getirir, para canı getirmez.
Hastalıklar atla gelir, yaya gider.
Yaşasın lösemili çocuklar.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Sağlıklı olanın umudu, umudu olan da her şey var demektir.
Lösemi değil, iyilik bulaşıcıdır.
Lösemi bulaşıcı değildir.